Üzüntülüyüz. Bizim için bayram bitti. Çocuğumuzun şehit olduğu gün bizim bayramımız, her şeyimiz bitti.
Acılı anne Zeynep Ercan, şehit oğlunun acısını paylaştı.
Ama geçirmek mecburiyetindeyiz. Bayramımızı yine de kutluyoruz. Üzülerek de olsa, ağlayarak da olsa. Öyle buruk geçireceğiz.
İskender Ercan, Şırnak'ta şehit düştü. Şehit oğlunun acısı bayramlarda daha da katlanıyor. Şehit oğlunun mezarını ziyaret eden acılı anne, söyledikleriyle yürekleri dağladı.
Evlatlarımızdan başka çocuklarımız var. Mecburuz yani. Çok zor geçiyor, çok zor geçiyor. Yani 3 tane oğlum vardı. İşte en küçüğü şehit oldu ama çok zor geçiyor. Yani hiçbir zaman unutamıyoruz. Bizimle beraber yaşıyor. Devamlı evde. Konuşuyoruz. Öyle geçiriyoruz işte. Nasıl geçiyorsa yani. Çok zor. Allah kimseye yaşatmasın evlat acısı. Yani anne baba da zor ama evlat çok zor. Ciğerlerimiz yandı. Çok üzüntülüyüz. Yani yaşasak ne olur, yaşamasak ne olur ama yaşamak mecburiyetindesin, ölünmüyor.
Diyorum.